Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda dayımız ve Triton TV var. Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk.
Merhaba Ali Deniz.
Oha dayı. Niye bu kadar resmisin?
Efendim? Resmi miyim?
Aynen, çok resmi giyinmişsin dayım. Bugün özel mi? <laughs>
Bugüne özel kaçıncı bölüm bu?
Aa, bu arada sen modsuz da elinde asa yokmuş dayı. Haberin olsun.
Aynen, haberim var ondan.
Hayda.
Onu şey yapalım.
Teşekkür ederim arkadaşlar uyardığınız için.
Aynen.
Ben de diyorum ki niye huzursuzum? O bölümde çok huzursuzdum.
Bak adam gitti. Dayı sen asan kırdılar ya. O yüzdendir dayıcım. <laughs> Arkadaşlar bugün Ali abi ve Tarık abiyle birlikte şu adamın kesin değil mi?
O kimin işi biliyor musun Ali Deniz? Pardon lafını kestim de. Aha bildim valla.
Bak oraya saklanıp çıkmıyor.
Oha.
Saklanmış oraya.
Görüyor musun? Çıkmıyor. Vur vur.
Her suçu Ali'ye at.
Öldür öldür.
Atacağım tabii, kötü adamsın sen.
<laughs> Oo, aynen.
<laughs>
Geçen Yasin abinin video izledim. Yok ha, gülüyorlar. Çiçeği de kır. Kötüyüz biz. Adamlar birlik yapmışlar ya.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz ya.
Pis adamlarız biz.
<laughs> Aynen.
Pis adam. Aynen. Yeni grubumuzun ismi Pis Adamlar.
Arkadaşlar <laughs> abi aman diyeyim.
Ne yapıyoruz Ali Deniz?
Bugün tam dayıların durduğu yere oraya bir platform yapıp bir tane ev yapmayı, dağ şehrimizin içerisine bir tane ev, daha doğrusu burası dağın içinde böyle şey gibi, ayrık vadi gibi bir yer olacak arkadaşlar. Dayımla öyle düşündük.
Oha.
Değil mi dayıcım?
Oha.
Oha mı dayı, seninle konuştuk ya. Seni öldürürüm.
Pardon pardon.
Allah.
<laughs> Flash'ın dibine vurdu dayım ya.
<laughs> Ne bileyim ya, böyle <laughs> ilk kez duyuyormuşum gibi yapayım dedim de beceremedim.
<laughs> Ay canını yerim. Arkadaşlar neden yapalım diyoruz?
Ayda.
Abi koyu meşe diyorum ben, ne dersiniz?
Heh,
Var mı yeterince stok?
Bu da koyu meşe olsun.
konuştu.
Aha dayı. Ladin'den yapmadığımız her yapıya böyle laf atıyor arkadaşlar.
Koyu. <laughs> Yok, ben koyu meşeden yanayım bugün.
Abi. <laughs> Vay.
Bugün koyma içeceğim diyorsun.
Bugün.
Ama şeyleri laden ağacından yapalım.
Dayı Ladin ağlıyor.
Şu kolonları var ya.
Alt kolonlarını mı?
Ağaç kütük kütük şeklinde olanları.
Tamam dayı, içerisinde koyuyla yapalım o zaman. Ya neden dayı?
Çünkü neden dersen Ali Deniz? Şimdi ağaçlarla ilgili bir bilgi vereyim sana.
Evet dayıcım, burada ağaçlarımız, odunlarımız.
Ayda.
Ben burada şalkır getireyim dur.
Şimdi bak. Sen bu arada şalkırı getir.
Şu mu boş olandı, bu mu? Hah.
Ali Deniz yine bir saatlik video geliyor.
Rahat rahat abi.
Tamam, başla.
<laughs>
Efendim dayı.
Başla.
Bak şu koyu meşenin ağacı,
Konuş dayı.
Hah.
kütüğü.
Hah dayı.
Tamam mı? Bak bu ladinin kütüğü.
Tamam.
Hangisi koyu sen söyle.
Aynen, Ladin daha koyu.
Ya. Bu da böyle bir.
Ama şeyin bu da böyle bir anımdır diyor ha dayı. Bir de şey.
Bu da böyle bir bilgi.
Bir de ama tahtaları koyunun daha koyu. Çok koyu.
Aynen, tahtalarda bayağı koyu.
Anlamsız bir şekilde ladinleri de aldık.
Hem de aşırı koyu.
Ladinleri de aldım dayı. Atıyorum için hepsine.
Ladinleri mi aldın?
Bu kadar yeter mi? Ladinleri de aldım, koyu meşeyi de aldım.
Başka ne alalım Tarık abi? Bence taş, biraz da ara ara taş serpiştiririz.
Tabii tabii taş illaki taşlar.
Taş al abi aynen.
Taş tuğla aldım. 2-3 stek, 4 stek taş tuğla koyuyorum.
Cam varsa biraz cam al abi.
Tamam. Abi diyorum ki içeride yapacağız ya.
Parmakla alalım.
Cam değil de çitle mi yapsak?
Olur.
Ya da demir parmaklıkla.
Aynen çit de olur bak. Parmaklık zaten.
Tamam.
Bana sorarsan ben parmaklık derim de.
Yani sor, kim sorar ki diyormuş dayım geri. <laughs> Dayı ben soruyorum.
Bana soran kim yani?
Oha! Arkadaşlar dayım bu ara çok alıngan. Oha git küstü oraya. Abi başka ne alalım dayıcım? Parmaklık olalım, tamam hadi.
Başka mı?
Tamam hadi. 32-33 tane parmaklık varmış. Biraz daha yaparız.
Aslında her şeyi aldık hemen hemen. Kırık taş alalım.
Tamam. Eksik olursa
Taş tuğla alalım.
çocuğu yollar aldırırız bakkala.
Hayda.
<laughs> Şuradan demirleri koyalım.
Hayda.
Çocuk da yok ki. En küçük çocuk ben oluyorum. En küçük benim. Abiler tamamdır. Hadi dayı gidelim. Malzemeler bu kadarsa. Çatıyı ne yapacağız peki Tarık abicim?
Çatıyı mı? Çatıyı da yine ahşap yapalım bence.
Abi
Aralara da
Meşeden mi yapalım?
bence taş
kırık taş serpiştirelim.
Tamam.
tuğladan yapalım ya. Taş tuğla basamaktan.
Taş tuğla basamak.
Şimdi şey yapalım. Evin duvarını neyden yapacağız?
Aha dayılar kavga edecek. Evin duvarını koyu meşeden yapalım dayı istersen. Ya da evin duvarını taştan yapalım ya.
Koyu meşeden. Bence bir başlayalım.
Çatısını...
Duruma göre karar verelim.
Aynen. Dayı üstün dolu mu? Üstün leş gibi değil mi? Ay Allah'ım, üstünden ne çıktı dayı bu?
<laughs>
<laughs> Bu ne dayı ya? Hadi gidelim. Gülüşe bak.
Gençler burada bir sürü shulker var. Shulker'ların içinde bir sürü taş maş var yani.
Aynen abi. Onun orada da malzeme var baya.
Aynen.
Ben de bugün sabah kalktım.
Tamam, oradan da buluruz. Dayı senin... Evet, senin flamanın oradan gireceğiz dayı.
Kendimi teşekkür ederim. Kendimi Hobbit evinde buldum Ali Deniz.
Oha dayı. Bilbo'yu ziyarete mi gittin?
O kadar sakindi ki böyle içim huzurla doldu orada.
Vay be.
Sonra kitap yazmaya başladım.
Oo ciddi misin? Hobbit şeyi gibi, Bilbo gibi.
Evet.
Vay be. Oha.
Kimse de yoktu. Ahmak hobbitlerin hepsi gitmiş. Nerede de bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Ben de orada oturdum. Biraz kitap yazdım.
Onu bir ara okuyalım dayıcım.
Bu da böyle bir anımdı işte.
<laughs> Çok güzel, çok güzel anılarım var dayı.
Hayda.
Dayı şu alt platformu dur, burayı doldurmasa da burayı kazalım bence.
Teşekkür ederim.
Diğer taraf dolu çünkü.
Aha, şu aksakal değil mi şu?
Aynen dayı, aksakal burada duruyor.
Ne yapıyoruz şimdi abi?
Abi şurayı bak, ileriye doğru platform yapacağız. Tam bu çıkışı. Abiler.
Yaparım.
Tamam.
Şuradan şöyle olsun, burasını daha sonra kırmayız. Tahtadan mı yapsak? Dayı ne yapıyorsun orada dayı?
Abi.
Ne oldu?
<laughs> Tahtadan mı yapsak abiler? Şu koyu meşenin tahtasından dayı. Platform bak şöyle göstereyim bir. Dur bir anlatayım.
Olur, tamam.
Yaparım.
Şöyle abiler. Bu arada arkadaşlar depo yapıyoruz. Ben koya gitmeyi düşünüyorum da. Dayı bak şöyle platform baksana bir.
Başka ne yaptım?
<laughs> Şöyle altına bir platform burası.
Aynen.
Altına sonra kolon çıkacağız altlarına.
Hem şeyi de belirlemiş ol, genişliğini falan.
Aynen dayı şöyle bir.
Çok da büyük yapmıyorum istersen.
Bu kadar iyi değil mi?
Aynen. İyi gibi.
İyi mi?
Altına kolon da gelecek, birkaç tane ev yaparız ya.
Hayda.
O zaman iş bölümü yapalım mı?
Uzunlamasına şöyle yapıyorum. Aynen.
Birimiz alta kolon yapsın.
Bu ladin çıktı ya.
Hah. Ali abi alta kolon yapabilir misin?
Yaparım.
Bak kol 20 değil, kol 10.
Hayda.
Ben atlıyorum ya.
Dayı vallahi atladı.
<laughs>
<laughs> Ne güzel atladı, tipe bak. Hadi abiler işe koyulalım.
Kolonları yine dioritten mi yapalım? Aynı mı olsun?
Aa olabilir.
Aa, bu modelin aynısını yapabilirsin Ali.
Orada tamam.
Ali abi şu modelin aynısından bunun
Bol bol diorit var. Tamam.
Bak şu Ali, bak şuradaki. O kolonlar yarım da şu karşıda var, üst tarafta bak.
dört köşesine kolonlar gelirse. Dayı hatta şu yanından bak
Bak şu kolon Ali.
Hangisi?
şöyle yanından aşağı doğru inen bir merdiven de yaparız. Tam şuradan Tarık abi bak. Şuradan şöyle aşağı doğru inen bir merdiven yaparız. Su falan akıtırız. Akıtma yaparız. <laughs>
Hayda.
Oo.
Şöyle.
Dayım sever.
O zaman ben şey yapayım mı Ali Deniz?
Neyi dayıcım?
Yine kabasını oluşturayım yavaş yavaş.
Aynen sen kabasını bırakıver dayı. Bir yapıver. Ali abi nerede? Altta mı?
Olmayacak gibiyse bırakıveririm zaten.
Ali abi sen neredesin?
Abi ben kolon için gidiyorum aşağı.
Hah tamam.
Aldım dioritleri. Hı hı.
Tamam abi. Bir an seni aradım dedim diğer taraflara mı kolon yapıyor?
Yok.
Saruman Reis. Ya da biz
Şimdi zemin...
Orada var ya.
konuşurken uruk basmaya mı gitti? Ne yaptı?
Ya.
Uruk basmaya gitmesin aynen.
<laughs> Aynen dikkat etmek lazım.
Abi burası tam uruk basmalık yalnız. Gayet güzel olmuş.
Oo Ali abi sen kiraya veriyormuşsun burayı. <laughs> Burada uruk basıyor.
<laughs> Ali Deniz burada uruk bassak ya ya falan diye.
Vallahi. Şu alt kolona ben bakayım abi bu arada. Ali abi ben göremiyorum ya.
Buradayım abi, aşağıdayım.
Hah gördüm. Abi şu köşelerden işte birer tane sen kafana göre takıl yani.
Sanayileşmeye gitmiştir o.
Sana bırakıyoruz tamamen.
Tamam.
Şurayı bir kırayım.
Zaten burası çok şey değil.
Aynen o kolon.
Yüksek değil.
Dayı sen oraya yap, ben dayı bu kadar olsun ev. Bu zaten arkadaşlar buraya bayağı bir ev gelecek.
1, 2, 3.
Buranın ayrı bir ismini koyarız abi. Böyle nasıl diyeyim, farklı bir yer, böyle ayrık vadi gibi ama dağın içinde bir şehir. Böyle ufak. Burada elfleri falan getiririz. Burada yaşarlar. Minas Tirith'te elfler. Dayı ne yapıyorsun?
Vay.
Dayı ben de bir şey alayım. Dur, koyu meşe nerede? Koyu meşeden yapacağız değil mi kolonları Tarık abi? Bunlar koyu meşe. Yo ladin bunlar. Aa ladin yok başka Tarık abi.
Var var bende.
Tamam. Bana biraz atsana şu kolonları kaç diyorsan onları çıkayım. İşte arkadaşlar ön tarafı yine dayıma çıkacağız.
5 çıktım da şimdilik.
2, 3, 4, 5. Şu aralarını birleştireyim mi şöyle? Tarık abi bak şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Olur. Hı hı.
Şu da şuraya gelsin Tarık abi.
O da böyle bir kolon.
Şöyle.
1, 2, 3, 4, 5.
Çatısı falan bunun çok şekil olacak. Çatısını böyle yayvan bir şey yapalım Tarık abi. Aynı şeyi yaptığımız gibi Nether evi gibi. Şöyle yanlamasına olsun.
Tamam, ben aklımda bir şey var. Onu yapabiliriz istersen.
Hani şöyle yükselsin. Baksana bir Tarık abi. Şöyle yükselsin bu tarafa doğru yani, anlatabildim mi?
Tamam tamam, onu ben ayarlarım.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
Ayda.
Benim aklımda var bir şey.
Tamam tamam.
Ali abi ne yapıyor bu arada? Dur bakacağım.
Kolon.
Saruman Reis'i. Aa, tipe bak.
Ama çatısını neyden yapalım?
Abi çatısını neyden yapalım?
Neyden?
Oo.
Hayda.
Çatısını neden yapalım? İşte ıslanmasın diye.
Dayı üstü kapanmasın.
Hayır.
O üstü kapalı ama yalnız baksana bir Tarık abi yukarıya. Arkadaşlar bu arada dayı sen ona devam ederken ben arkadaşlar buradaki planı anlatayım.
Yapacağım.
Şöyle bir göstereyim. Şu karşı duvarları daha bittikten sonra kırmayı düşünüyoruz değil mi dayıcım?
Aynen.
Yukarısını da yanları ve yukarısını kırıp dağın içinde, harbiden dağın içindeymiş hissi yaratmayı düşünüyoruz. Bu şekilde değil de. Öyle daha bir sweet olacağını düşünüyoruz.
Aynen Aldeniz.
Sweet.
Sweet ya.
Yeah.
Yeah.
Hayda.
Simit mi? Ya şey yani o gevrek. Oo, dayıma jest.
Oo, I am the one.
Aa.
<laughs> I am the one, the one yasa. <laughs> Şöyle buradan çıkayım burama. 1, 2. Dayı ben de arka kısımlarını belirliyorum o zaman. Arkadaşlar
Eski dostum dedi ki çatıyı taş tuğladan yapalım dedi. Ben de ona buradan aynen.
Saruman mı? Abi eski dostunu çok dinledim bak bir aralar, hatırlatırım başına neler geldi ya.
Mantıklı mı?
Çok güvenme mi diyorsun?
Ya bırak Allah aşkına.
Yani gene ben bir şey demem, ben gene aranızı bozmayayım da yani.
Ya
Saruman Reis bilmiyorum.
biz dayımın stres çarkı yaptık, denedik.
Aha.
<laughs> Başkasının üstünde deneyebilirdin sonra. Arkadaşım diye denedin değil mi abi? <laughs> Yüzyılın icadı çıktı orada.
Tabii canım, tabii yani.
Şuraları bir aydınlatayım.
Tabii.
Dayı bu arada akşam olmuş, ben bir yatayım uyuyayım hemen. Arkadaşlar yine doğaçlama bu aralar yapılara bayağı bir yardırıyoruz be dayı.
Aynen aynen.
Yani Nether'a ev yaptık. Dağ şehrin içine ev yapıyoruz. Şu arkadaşlar harbiden video depolayacak olmasaydım dağı da bitirirdik ama cidden inanın sürekli video çekip sürekli montaj yapıyoruz. O yüzden yani çok da zaman olmuyor açıkça söyleyeyim. Dayı kapısı burası olsun değil mi? Buradan aşağı inen bir merdiven de yaparız Tarık abi.
Aynen ben de az önce onu düşündüm.
Şu aralara tahta mı koyalım?
Öyle bir şey yapsak.
Kırık taş mı koysak yoksa Tarık abi şu aralarına? Ne dersin? Bak şöyle.
Bakayım.
Dur.
Orası tamamen sana ait Aldeniz. İstediğini yap.
Şöyle. Kırık taşı hiç kullanmıyoruz biliyor musun?
Var mı kırık taş?
Var abi. Gel Ali abi şurada.
Bir 64'lük almıştım ben ama.
Şarkıların içerisinde var sanırım ya.
Aa, şey yapacağım ya.
Ha var Ali abi bak bak Pink'te.
Tamam. Duvar.
Şimdi ha tamam. Ben ne yapacaktım? Kapı yapacaktım ha. Kapıyı neden yapsam? Kapıyı da koyu meşeden yapayım bakayım. Ha koyu meşeninki böyle. Ladin var mı bende? Ladin de varmış. Ladin'in kapısı nasıl acaba?
Vermiştim sana ama.
Var var aynen dayı. Ben nasıl dayanacağım kapısı? Ladin'in daha güzelmiş kapısı, güzel. Böyle elf kapılarına daha çok benziyor. Abi şöyle yaptım. Bakabilir misiniz be?
Hayda.
Kapıyı. Biraz da şuradan merdiven yapayım. Abi tamamen yaratıcılığımıza, doğallığımıza kalmış bir şey. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Dayı bey ne yapıyorsunuz? Oo arkadaşlar dayıma bakar mısınız?
Dayım coşturmuş ya.
Yüksek bir çatı yaptım.
Dayı yüksek yüksek evlere neyse.
Hayda.
<laughs> Şöyle yapayım.
Ayda.
Bir saniye.
Arkadaşlar ben bunu nasıl dayanacağım?
Oo, <laughs> dayı. Şuradan... Aha aklıma güzel bir fikir geldi. Şimdi şöyle.
Hoppa. Bu arada arkadaşlar Kadim Metro serisini izliyor musunuz? Orada şu gördüğünüz Saruman.
Oo, kadim metro.
<laughs>
Ben izliyorum.
Sağ. Urukları kolay taşımak için.
Orada uruk basıyor arkadaşlar açıkçası. Abi aha şey buradan yaparsak çit yapacağız değil mi?
Ne?
Pencereye çit yapacağız. Dur bir yapayım. Arkadaşlar orada Ali abi şekil şukul işler yapıyor. Metro yapıyor yani.
Ya.
Aslında bugün orayı gezecektik. Dedi ki hallederiz. <laughs> Depo var dedi.
Gel.
<laughs> Ulan ya.
<laughs> Gelme git falan dedi.
Gel.
Ben de duydum.
Şey şuraya dedi.
<laughs>
Gelmeyin. Ya şimdi depo demeyelim ona da.
Şöyle çit yaptım. Bayağı çalışmış yani.
Cüceler hızlı çalışıyor sağ olsunlar.
Vay.
Çiler mi diyelim?
Adam cüce getirmiş uzak diyardan çalıştırıyor ya.
Al.
Saruman'a nasıl... Kesin Gandalf araya soktun da cüceler öyle ikna ettin değil mi abi?
Ya dedim ben, altın var gelin gençler dedim.
Vay.
Hep demir kömür çıktı yalnız, hiç altın bulamadık.
Aynen. Ya 11'den yapaydın abi şey de çıkar.
Sen uruk basarsın ama yardımına.
Ha işte.
Aynen yardımına cüceler gelir. Dayımın sesi bir an gitti. Tarık abi oradan baksana bir camı böyle yaptım.
Ben ter.
Nasıl? Bir uç bak be.
Bakayım.
Dar mı oldu? Aha burası da ikili. Tarık abi burası eşit olmamış.
Oo, gayet güzel olmuş.
Şurası eşit olmamış Tarık abi.
Hayda.
Diğer taraf 3, bura 2 olmuş. Hiç dur dur Tarık abi hiç bozma.
Hayda. Ben de diyorum niye en sonu iki kaldı? Tek kalması lazım.
Yapacağımız şey şu dayı. Bak. Şu.
Kapıyı ikili yapacağız o zaman.
Aynen. Ben zaten ikili düşündüydüm, olmadıydı.
Tamam.
Bu kadar dayıcım. Çatı tatlı olmuş dayıcım. Sen mükemmel bir dayısın ya. Şöyle üçlü yapalım.
Şey yapalım diyorum Ali Deniz.
Ne yapalım abi?
Ben taş tuğla yaptım ya. Sen aralara kırık taş ve şey serpiştirebilir misin?
Neyin aralarına da Tarık abi?
Normal taş. Şunlar çatıların herhangi sağına soluna. Ya da şey yapabiliriz.
Ne yapalım Tarık abicim?
<laughs> Tamam.
Çit. Çit.
Şeylerine mi? Şu duvarlara mı?
Ya da tamam sen
Dayı şu şeylerim çatının duvarlarına mı?
aynen. Hı hı.
Ara ara kırıp böyle kırık taş mı yerleştireyim şöyle?
Onu düşündüm de. Ya da şeyle süsleyebiliriz. Çitle de süsleyebiliriz. Sen bilirsin.
Çitle nasıl süsleyeceğiz peki abi? Göster.
İşte şey bir sıra boydan boya çit kaplayacağız. Neyse onu yaparız. Hani bir bitsin de şurası.
Anladım. Aynen Tarık abi çatı bitsin üstüne süsleme yaparız onu. Aha bura nasıl niye böyle olmuş? Hah tamam. Şimdi ben şu yan duvarları falan da bitireyim. Yalnız çatı pencereyi biraz kapattı Tarık abi buradaki. Aa buradaki pencereyi de şöyle yaparız. Dur bakayım bir. Şöyle. Şu duvar şöyle bir kaplayalım arkadaşlar. Buradaki pencere de böyle olur. Üçlü, ikili, üçlü tamam. Şöyle yan pencerelerde de bu şekilde olur. İşte karışık kuruşuk yapıyoruz. Şu tarafı da aynı şekilde yapacağım.
Ya zaten planladığın zaman dediğin gibi güzel çıkıyor.
Aynen. Şey oluyor hani spontane böyle daha bir şey yapıyorsun.
Spontane.
Kendin yapınca beğenmiyorsun planlıyı abi, genelde öyle oluyor.
Aynen.
İkili yapmışız burayı da, tamam.
Şöyle tamam. En arkasında şöyle dolduruyorum. İçerisi de böyle oldu dayıcım. Arkalarına pencere yapmaya gerek var mı? Direkt kapatıyorum. Arkada arka kapı yapayım bir tarafa abi.
Olsun.
Şurada tam
Zombi.
Kapı.
şöyle ikili bir arkadaşlar kolon yapalım da diğer tarafa tamamlamış olalım.
Gel bakayım.
Kol 9 ya.
Hayda.
Dayı. Bana kızıyordun dayı bir de.
Aynen.
Şimdi şurayı da şuraya kapatalım. Şöyle şuradan bir yerden de şuradan şöyle arka kapı olsun.
Ali Deniz dayın değil miyim?
Aha. <laughs> Yapacaksın tabii, tamam dayı.
İster ister severim, ister döverim.
Tamam dayı, bir şey mi dedik? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar nasıl çalışıyoruz ama arı gibi ya. Bak dayımın arada vız diye sesi geliyor. <laughs> Arı gibi çalışmak.
Hayda.
<laughs> Gençlere de hiç saygı kalmamış diyor ya dayım. Yatağa biz yatıyoruz, oraya yer vermiyoruz ulan ya. Şimdi gençler ben bir uçayım şöyle bir.
Zzz.
Havadan bir bakayım nasıl olacak.
Arı mısın da uçuyorsun?
Vay vay vay.
Sen neymişsin deli oğlan?
Dayı arayayım dayı. Dayı şahane oluyor. Harbi diyorum şahane oluyor. Ben şu üstü de kapatayım. Üstü tahtayla kapatsam olur değil mi abi? Koyu meşe tahtasıyla kapatıyorum. Zaten çok önemli de değil. Şurası. Ali Bey ne yapıyorsunuz?
Kolona devam abi.
Tamam.
Dayımın istediği modelden.
<laughs>
Usta böyle yapar da ev sahibi beğenmez ya.
He.
Ya ben öyle istemediydim.
Dayım dedi bu.
Falan.
Kontanalar bana böyle dedi. Buralar hep silinecek.
Dayı Yasin bana oynatmıyor da ha Ali abi. Yasin geçti generator oynatmıyor bana diyor.
Yasin aynen altın oynatmıyor diyor.
<laughs>
Abi ben altıncıyım.
Oh.
Benim Egg Wars'a gelme amacım o.
Aynen adam obsidyenden hoşlanıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Aynen.
Adama çık diyoruz bizden, yok ya ben böyleyim. <laughs> Cemil diyor ben böyleyim.
Aynen ben
<laughs> Onun gibi.
gayet rahat.
Abiler şu içerisinden bir aydınlatsak. Yalnız burada hiç yaratık spawn olmadı. Dikkatinizi çekti mi? Demek ki böyle çok şey.
Demin bir tane zombi geldi ısırdı beni.
Aa, ıstırdı mı?
Oo,
Dayı nasıl oluyor?
Isırdı.
valla gayet iyi ya.
İçin dışı. Bak buradan da arka kapı yaptım Tarık abi. Şuradan gelirsek şuradan giriyorsun, içi böyle.
Gördüm gördüm.
Gayet güzel değil mi?
Oo süper.
Ufak tefek yapılar.
Şuraya bir fırın sandık falan yapabilir.
Tamam dayı sen çatıya devam et o zaman, ben iç tasarımını biraz takılayım. Şöyle bir tane şuraya bir yere crafting table koyayım arkadaşlar. Fırın için şeyim var mı? 2 tane fırın atarız. Şöyle biraz şey olsun bura biraz. Nasıl diyeyim? Böyle yatak falan da koyalım.
Ne olsun?
Dayı canınız mı gidiyor? Kimin canı gitti?
Aynen aynen benim canım yandı biraz.
Şöyle. Ay dayı. <laughs> Benim canım yandı. En çok da canımı ne yaktı biliyor musun? Yiyenlerimin gidişi diyor ana dayı.
Vay.
Şuralara koyalım. <laughs> Tamam dayı. Arkadaşlar dayım böyle takılıyor. Update gelecek. Bir ay sonra falan. <laughs> O düzelecek ondan sonra.
Koyu meşe şey var mı basamağı Ali Deniz?
Yapayım dayı ben sana hemen.
Yo ben yaparım. Sen bölünme.
Yaptım bile, yaptım bile, al. 24 tane ama dayı yeter mi?
Hayır ben yapacağım.
Yaptım, üstüne attım.
Hop geldim.
Ben kırık taş arıyorum. Ne yaptın abi?
Aa, bitti abi kolonlar.
Şuradan biraz kırık taş alayım.
Normal taşı kırsak olmaz mı?
Tamam. Ali abi gel seninle iç tasarıma devam edelim o zaman.
Devam edelim aynen. Bunları bir atayım.
Şöyle bir duvar yapıyorum ben biraz. Heh. Şunu al.
Çatıya yardım eden yok zaten.
Dayı ya bak abi işine karışınca kızmıyorum Ali abi.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum.
Kızıyor. Ya kafasından kafasından planı yapıyor.
Onu bak bak şaka. O nasıl? Bir heykel yapayım dedi. İzliyor hemen kızıyordu bize. Siz gidin ya başka işiniz yok mu diyor, kızıyor bize.
<laughs> Zeybek mi o?
Zeybek mi oynuyor? Öyle deyince adam haklı ama sinirlenmesi haklıydı orada. Tamam. <laughs> Ali abi bak şuraya sandık şekli yaptım. Görüyor musun?
Arkadaşlar bir tane blok koyuyorum.
Tamam güzel.
Ali diyor ki Zeybek mi oynuyor?
Dolap gibi. <laughs> Dayı bir tane blok koyunca sen de değildin. Biz bir şey...
Ha, ben mi dedim onu?
Ali Bey ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Fırınları nereye koysak?
Bir fırınlar için yer yapayım demiştim de.
Abi ben biraz fırın yapıyorum. Dur bir saniye. Kaç tane?
Tamam.
4-5 tane bir fırın yapalım.
Biraz fırın, birçok ocak.
Buraya da... Oo. <laughs> Buraya da yemek falan da atarız. Böyle.
Ali Deniz duydun mu onu ya? Tüh.
Duydum dayı, duydum. Alt yazı bile geçmiştir, sen emin ol dayı.
Böyle.
Ya şey yap Ali Deniz, bazı söylediklerimi duymasan çok iyi olur aslında.
Oo.
Dayı montaj yaparken duyuyorum. Videoda duymasam bile o kötü oluyor.
Hayda. Hiç şansın yok diyorsun ya.
Aynen. Ali abi şöyle yapsak olur mu? Oha olmadı böyle.
Nasıl? O çok yol yer kaplar ya.
Aynen aynen. Yanına basamak. Yatak böyle dursa olur mu? Yatak odası bu taraf olsa. Böyle. Ya da şuraya mı getirsek abi?
Olur, sıkıntı yok.
Tam sandıkların yanına.
Üst kata ne yapacaksın yatağı?
Üst kata mı ne yapacaksın?
Dayı oradan yapıyor. Orada kocaman alan olacak.
Aynen aynen. Üst kat da var.
Bence buradan merdiven çıkalım Ali Deniz yukarı.
Ha. Aa tamam, yatağı kır abi. Ben sen yatağı koyunca oraya yatak odası yapmak istiyorsun zannettim.
Aynen. Yo ben bir şekil şükül olarak baktım da.
Anladım abi. Abi merdivene çıkalım o zaman oradan. Şöyle çıkalım bak.
Aynen şuradan
Şöyle. Şöyle olur mu?
öyle döner mi?
Vallahi döner abi. Yani çıkar da görsel olarak güzel durur mu bilmiyorum.
O zaman bir basamak daha geri alalım da.
Tamam.
Dur. Oraya bir tam blok koyalım.
Buradan
Var mı kabul?
bir saniye bende var abi, dur.
Tamam. Bir alta kabul koy abi. Önce yer al insancıkların.
Şöyle mi?
Yok yok. Dur.
Ha şuraya.
Ha oraya aynen.
Tamam. Merdufan. Ha tamam.
Bende var. Bende var.
Şöyle.
Yok.
<laughs> Olmadı. Dur dur.
Hayda.
Abi iki tane koyacağız.
<laughs> Ha.
Oh! Abi bütün evi kırdık.
Aman.
Şöyle şöyle yapsak, üstüne merdiven koysak tamam olur abi.
Aman. Aynen.
Hah aynen bu şekilde.
Ha.
Şu alttakini hatta kıralım.
Aa güzel. Burada tatlış. Yatak odası için.
Aynen şöyle. Ali abi gelsene aşağıya. Şöyle bir şey oldu hatta bak.
Ali Bey.
Bak şurayı da şöyle yap.
O güzel.
Şuraya çıkılsın.
Güzel kenarlı.
Ali Bey.
Buyurun.
Şöyle koysak nasıl oluyor?
Ne yapıyorsunuz?
Neyse orası olmuyor.
Dayım çatıyı bitirmiş ya.
Aynen.
Yok daha bitmedi.
Dayım hemen yardım edelim, bitirelim abi. Şu önlerini Tarık abi ne gibi bir şeyle kaplayalım?
Tamam o zaman
Çatının önünü tahtayla kaplayalım.
şey koyu meşe basamak yapmayı düşünüyordum ama
Şu önünü diyorum Tarık abi.
ön derken
Bak gel bir. Şurasını, şu ön açık ya burası. Burayı kapatalım.
ha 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 orayı da normal
Yine kırık taşla kapatalım mı? Altı
kırık taş,
Şu yanları mı?
yaptığımız gibi.
aynen kırık taş olabilir. Normal taş olabilir.
Önünü Ali abi, yanları değil. Bak şimdi ben yapayım.
Önünü. Ha tamam.
Şu olabilir Ali Deniz.
Ali abi kırık taş varsa sandıkta al gelsene sen bir.
Tamam.
Ne oldu dayıcım?
Şu olabilir. Neredesin ya?
Çatıdayım Tarık abi. Gel gel. Şöyle kırık taşla kaplamayalım. Ne olabilir? Ha o.
Şu da olabilir.
Şey yapalım mı? Harmanlayalım Tarık abi ikisini.
Harmanla aynen.
Karıştıralım.
Bak şurasını aynen. Şuraya kadar şöyle kırık taş olsun, tamam mı?
Burada bir crafting table vardı. Ne yaptınız oğlum? Ha, şuraya taşımışsınız.
İçeri soktuk abi. Şimdi öyle mi yapalım?
Tarık abi bak içeriye de bak. Ala burası böyle ya.
Tamam.
Şuralarında şöyle.
Burası kırık.
Burası da pencere de yapalım buraya.
Ya.
Pencere çevresini andezitle yapalım.
Tamam.
Olur. Söve gibi. Mantıklı.
Aynen. Şuradan şöyle şey çıksın.
Söve mi?
Burası tam böyle mi? Nasıl?
Ha, söve deniyor onlara. Pencere etrafındaki.
Ayda. Dayım yine teknik konuştu.
Dayım <laughs> teknik tabir kullanıyor Ali abi.
<laughs> Anlamadım vallahi.
Derler ya pencere sövesi diye.
Ben bir yerden duymuştum sanki.
Dayım bir...
Bu Ladin, dayı Ladin var mı hiç?
Ladin kullanmadım ben bu. Sonra laf ediyorsunuz bana.
Yok yok, var mı yanında hiç Ladin? <laughs> Aa.
Yok. Var da yok diyorum.
Dayı ver o zaman varsa. Neredesin sen? Arkada mısın? Dur yanına geleyim ben sen.
Ayda.
Dur dur dur. Hiç gelme. Yukarı bak.
Bakıyorum dayı. Oradan dur, nasıl alacağım ben? Nasıl dayanacağım? Dayı aşağı gitti ya.
Ali Deniz orada koyu meşe mi? Heh.
Ben tam şeyi yapıyordum oraya. Şuraya bir ince atalım. Bu arada Yasin abi de serverda. O da takılıyor. Şuradan yukarı çık. Oh be, tamam.
Aman aman.
Ali abi şu <laughs> şeyleri topla da malcanın yongasıdır abi.
Tamam.
Şöyle. <laughs> Halı aldı diyor.
Al, al. Aynen onu almak lazım.
Alevlerin içinde.
Ayda.
İçine. He.
Vay.
Ah.
Güllerin içinden canım.
Oo. Koşarak koşarak gel bana gel. Abi şöyle yaptım. Şu yukarısında bak. Lan oraya ben nasıl dayanacağım? Nasıl çıkacağım?
<laughs>
Şöyle yapayım. Hah. Burası böyle olsa çok mu geniş?
Şimdi şurayı da bir merdiven
Şöyle olsa.
Abi şurayı da şöyle yapalım.
yapalım.
Yalnız sağlam doğaçlıyoruz ha.
Ali Bey,
Buyurun.
beni base'den kovarsan kafamı sokacak bir yerim var artık, haberin olsun.
Oo.
Gel dayı
<laughs>
sen bundan sonra burada yaşa dayı.
Adam da hiç olur mu falan demiyor bak,
Oha.
Ha.
görüyor musun?
Direkt kovdu arkadaşlar, gördünüz.
Aynen.
Komirim lan komirim.
<laughs> Cover misin?
Ali Bey nasıl oldu?
Komirim lan. Abi bende şey yok. Andazit.
Bak abi şöyle yapacağım. Sen bir bak.
Güzel oldu abi.
Bak şurası da şöyle olsun. Tamam mı?
Cilalı mı?
Yok cilasız.
<laughs> Arkadaşlar dayılar birbirine böyle sürekli takılır.
Merdiven var mı merdiven? Şuralara bir ters merdiven koyalım mı?
Sürekli gerçek Saruman'la şey gibi bir görüş ayrılıkları var.
Aynen.
Yok biri cilalı, biri cilasız. Kırık.
Ya illa diyor ki
O kırık taş, o pişmiş taş.
buraları diyor cilalı yapmışsın diyor bana.
Neymiş? Cam yapacakmış.
Bana.
Hayır.
Beni Bihter'ine.
Bana ya bana.
<laughs> Tamam.
Hayır, işin kötü tarafı 1300 blok koymuşum.
Aa, hala buraya aynı mı yapmış güzel?
1300 bloktan sonra söylüyor bana.
<laughs> Oo. Gel de nasıl kıra?
He. Abi şurada bitiyor galiba.
Üçlü mü? Arka tarafa pencere yapmayı yapalım ya, simetrik olsun.
Yapalım yapalım aynen.
Dayı önden baksana nasıl duruyor bizim yaptığımız taraf.
Bir saniye şu anda.
Belki bir merdiven. 1, 2, 3. Şöyle. Şu üstü de. Şu üstü de. İki alan böyle değil, bundan değil. Andezit.
Da, ha.
Ulan düştüm ya.
Düşme düşme değil.
İki sıra. Yok. Orası duruyormuş bir alt.
Ali sen bu dayının sigortayı yatırıyorsun değil mi?
Baret de yok hiç.
Valla yatırmıyorum abi ya. Sus sus. <laughs> Dayım yatıyor sanıyor.
Abi bak <laughs> başımıza bir iş gelmiş.
<laughs> Kontrol de etmiyor yatıyor mu diye. Ali abi bir kırık taş daha koyalım oraya. Ha, ondan sonra andezit koyacağız abi.
Tamam.
Şöyle tamam böyle.
Aynen.
Şuralara da gene çitleri yapıştıracağız.
Aa, ışık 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 ışık.
Aynen.
Bakayım. Aynen. Buraya ışık lazım. Dur.
Hop.
Kadim Krallık Belediyesi'ne şikayet edeyim de gör.
<laughs> Ortaya yapıştırdım abi. Abi tam ortaya ışık taşı var mı?
Işık taşı yanımda yok abi.
Ha, neyse o zaman bulunca yaparız.
Şuraya lazım abi. Dur. Aman.
Ha, tamam sen buraları bir ışıklandır abi. Buraya da böyle o yalnız çatıya doğru bakınca çok tatlı durdu ha.
Tamam.
Çatı bayağı kullanışlı olacak.
Güzel oldu değil mi?
Aynen aynen. Şu öne doğru inen de bir merdiven yapıyor. Dayım gene iskele yapmış böyle. Leş gibi bırakmış ya. <laughs> İskeleci dayı ya.
Hayda.
<laughs> Oo dayı.
Şöyle bir ışık.
Ya bir de şey değil mi ya?
Efso efso ya sen mükemmel bir dayısın ya.
Survival'da yapmak çok eğlenceli ya.
Çok aynen.
Bir yandan düşme tehlikesi falan var böyle.
Aynen.
Aynen. Aynen dayıcım.
Aynen aynen.
Buraları şöyle ara ara bir tam ortası oldu mu? Olmadı.
Daha iyi.
Şurası tam orta sanırım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Neyse burası orta gibi duruyor.
Tamam. Burası da ışıklı. Şöyle yapalım.
Aa benim meşalem
Vay.
Dur.
kalmadı. Neyse.
Ben de var abi. Şöyle koyayım. Tamam.
Tepeyi bir şey yapabiliriz.
Hah. Aydın.
Ne yapabiliriz?
Oo Tarık abi çok tatlı oldu harbiden ha.
Ay şu yanlış olmuş ya.
Hiç. Vallahi planlasak ev bu kadar olmazdı biliyor musun Tarık abi?
Kesinlikle.
Şuradan aşağı yine o kolonlar da dur dur kolonlara ben dikkat etmedim. Ali Bey kolon yapmış arkadaşlar. Vay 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 vay.
Sen neymişsin deli olan?
Sen neymişsin Triton? Şimdi abiler şuraya bir merdufan çekeyim mi? Ya gerçi buranın merdiveni ve şu yandan su falan da akacağız ya. Onu diğer dışını tasarlarken yapalım. Şimdi yaparız. Başka bir şey yaptığımızda değiştirmek zorunda kalırız. Kafadan bir merdiven yapmayalım.
Aynen aynen.
Ali Deniz.
Dayı bitti mi çatı? Efendim abi.
Gel gel.
Bitmek üzere.
Geleyim.
Gel.
Geleyim abi, ne oldu?
Ben şurada bir hata yapmışım galiba. Benim gözler görmüyor.
Nerede abi?
Yaşlılık zor tabii.
Şu kolonun arasında fark var mı?
Aa. <laughs> Koyu meşe falan mı koydun abi, ne yaptın?
Şşt, dur dur dur. Ladin mi bu, ne bu?
Abi Ladin olacaktı. Aynen Ladin diyor. Aa koyu meşe yapmış. Neyse abi olsun. Yalnız birebir benzemiyor mu?
Abi çok benziyor. Benim gözler yanılıyor mu?
Vallahi
Işık koyunca fark ettim vallahi.
alt taraf koyu.
Üst taraf.
Şöyle bir koyayım. Aynen.
Aynen vallahi abi altı farklı üstü farklı olmuş.
Bak.
Neyse.
Aynen.
Aynı birebir fark edilmiyor ya, yapacak bir şey yok.
Tamam onu bir ayarlarım ben bir ara.
Zaten ladinimizde kalmadı. Dayımın dükkanından da almam. Param kazandıracağım bir de dayıma.
Demek kalmadı.
Oo.
<laughs>
Hayda.
Bir de param kazandıracağım.
Aynen.
Aynı ladin bak, birebir aynı ladin orklarda daha ucuza.
Ha?
<laughs>
Olur mu ya, onlar Çin'den getirtiyor.
<laughs> Hayda.
Oh cebal sahte. Abiler bitti mi işlemimiz dayıcım, çatımız?
Bitti.
Aynen kabaca.
Şöyle evin önüne doğru abi şurayı, ah dayımı gördüm ben. Dayı şurada bitirelim istersen gel. Ali abi.
Geleyim.
Hah. Oo, yalnız çok tatlı olmadı mı abiler? Şöyle F5 hatta şurada bitirelim abi, böyle arkamızda görünsün.
Vay be. Bayağı heybetli oldu be.
Hah.
Güzel oldu.
Bayağı güzel oldu. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Dayımla Triton Reis'i getirdik miydi arkadaşlar? Üçümüz Voltran oluşturuyoruz ve böyle şeyler çıkabiliyor araya. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar.
Aynen.
Hem Ali abinin hem de dayımın kanallarını arkadaşlar açıklamada bulabilirsiniz. Onları da kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Orada da birlikte videolar çekiyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.